Elbette bu bir bilim misyonu olmalıydı. Astronot seçmelerinin hemen ardından biz bilimsel araştırma projelerine ilişkin de çağrıya çıktık. Bu arada Alper Gezeravcı kendi çocukluğundan bahsediyor. Mersin'de Silifke'de bir köyde bir dönem yaşadım. Sizleri, gençlerimizi Milli Teknoloji Hamlesi'nin sahibi olarak görüyoruz. Yürüttüğümüz bütün programlarda, projelerde, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürdürdüğümüz her daim işin kalbinde, merkezinde görüyoruz. Başkaları binlerce, on binlerce uçak, helikopter üretirken Türkiye'de pekala bu uçakların, helikopterlerin, hava araçlarının üreticilerinden biri olabilirdi. Çok sayıda arkadaşımız var. Biz 2023 yılında düzenledik arkadaşlar. İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de. İstanbul'da ve Sivas'ta, Sivaslı kendisi, gök okulları açmış. Hiç kimse duymamış. Tam 60 yıl önce Nuri Demirağ tarafından Atatürk Havalimanı'nda biz Teknofest'te ne yapıyorsak, nasıl yapıyorsak aynı usullerle gök şenlikleri düzenlenmiş. Böyle bir etkinlik düzenlenmiş. Bütün bunları nereden biliyoruz? Kitaplardan biliyoruz. Ankara'da Etimesgut Havalimanı'nda bir uçak fabrikası kurulmuş. Kapatılmış. Niçin kapatılmış? Çünkü Türkiye'ye uçak yapmak gibi zahmetli, riskli, zor işlerde heba etme, harcama. Fabrikası kapatılmış sevgili arkadaşlar. Daha geriye gidelim. Vecihi Hürkuş'un ismini duyan var mı bu salonda? Neden? Çünkü bunların sertifikası yok. Yerli ve milli olarak geliştireceğiz. Ve Türkiye'nin öz evlatları alın teriyle, akın teriyle önlerindeki engeller kaldırıldığında ne kadar büyük işler başarabiliyorsunuz. Az önce buraya girerken Teknofest takımlarıyla tanıştım. Su altı robotlarından hava savunma sistemlerine, elektrikli araçlardan insansız hava araçlarına, aynı zamanda hocalarımızın yürüttüğü malzeme teknolojisindeki projelere.